Aleykümselam kanka.
Aga motor çok güzelmiş ya.
Eyvallah aga, senin araba da çok güzel kaçıyor ya yolda.
Fazla basmadık da yine gidiyor güzel.
Orijinal egzoz mu?
Orijinal. Daha yaptıramadım bir şey. Aga ehliyetin var mı?
Çok güzel ya. Ehliyetim var aga. Araba ehliyeti mi?
Hı hı.
Değişelim.
Değişelim mi ya?
<laughs> Aklıma geldi bu arada.
Vallahi çok güzel olur. Sıkıldım arabadan.
Benzin alayım. Değişelim aga.
Sen benzin al, değişelim.
Tamam aga. Atla kanka. Lastiği daha geçen hafta yaktım. Kayıyor, haberin olsun.
Bir de araba basık, haberin olsun.
Vallahi. <laughs> Selamun aleyküm.
Kimsin amına koyayım?
Ne haber beyler? Ya fena kaçıyor.
Basıyor.
Bas bas.
Aga eski garajın orada BP'ye.
Tamam.
Instagram.
Özgür Caydan.
Oğlum fenomenmiş lan. 300 bin takipçisi var.
Takip ettim seni.
Eyvallah agam, kralsın.
Aga çok güzelmiş ya.
<laughs> Aga bu da çok iyi.
Bize okey dördüncü lazım, geleceğim mi?
Okey mi?
Ha.
Vallahi gelirim aga.
Gel aga. <laughs> Şu aşağıya gel, orada çay bahçesi var.
Tamam. Gireyim mi aşağı bundan?
Direkt sağa dön.
Tamam.